Sıçrayan tetra balıklarının nasıl ürediklerini öğrenince çok şaşıracaksınız. Yumurtlama zamanı geldiğinde bir çift sıçrayan tetra balığı kendilerini sudan dışarı atarak suyun üzerinde bir yaprağa tutunur. Dişi bu sırada yumurtalarını bırakır ve erkek tetra balığı yumurtaları döller. Bu işlem tüm yumurtalar yerleştirilene kadar birkaç kez tekrarlanır. Yaklaşık iki üç gün içinde yumurtalar çatlar. Bu süre boyunca erkek tetra balıklar yumurtaların kurumasını önlemek için onlara su sıçratarak nemli kalmalarını sağlar ve sürekli gözetim altında tutar. Yavrular yumurtadan çıktığında suya düşen damlayı takip ederek hayata başlarlar. Tetra üç gün boyunca on beş dakikada bir kuyruğu ile yumurtaları ıslatmasa ne olurdu? Elbette ki yumurtaların hepsi güneşte kurur ve yavrular ölürdü. Peki erkek tetra balığı nasıl olup da suyun dışında balık nesli için zararlı bir ortam olduğundan haberdar olmaktadır? Güneşin kavurucu etkisi olduğu bilgisini ona öğreten kimdir? Bütün bunların yanı sıra ıslatarak yavrularını koruyabileceğini bu küçük canlı nasıl bilmekte ve bunda nasıl sebat göstermektedir? Bu balığa fedakarlık, sabır, sebat, görev bilinci, çalışkanlık, azim gibi özellikleri veren Allah'tır. Tüm bunlar insanlar için Allah'ın sanatının, gücünün, ilminin, rahmetinin ve merhametinin delillerindendir. Göklerdeki ve yerdeki canlıları yaratan Allah'tır. O, dilediği şeyi yaratmada kudret sahibidir.